Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz harika bir şerbetli tatlı hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Tencerenin içerisine üç su bardağı toz şekeri, üç su bardağı soğuk su ve birkaç damla limon sıkıp güzelce şerbeti karıştırıp ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra on on iki dakika kaynatıp şerbeti soğumaya bıraktım. Hamuru için yüz yirmi beş gram oda ısısında bulunan tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir paket şekerli vanilya, bir tatlı kaşığı karbonat ve şöyle sekiz on damla kadar sirkeyi ekleyip karıştırdım. bir su bardağı irmiği ekleyip güzelce karıştırdım. üç su bardağı unumu azar azar ilave edip hamuru yoğurmaya başladım. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur olacak. Toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. İyice yoğurup hamurumu toparladım. Pamuk gibi yumuşak bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Ve hemen şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarladım. Ben şekil vermede mutfak çırpıcısı kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz şekli burada verebilirsiniz. Tam ortasına bir tane badem batırdım. Evinizde fındık ya da ceviz varsa onlarla da yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde hazırlayıp fırın tepsime dizdim. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Oldukça pratik, çok hafif, harika bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tatlılarım pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Hemen soğuk şerbeti sıcak tatlılarla buluşturdum. Şerbetin tamamını üzerlerine döktüm.
Bu şekilde on beş yirmi dakika beklettikten sonra ters çevirdim. Şerbetini daha güzel çekmeleri için. Biraz beklettikten sonra tatlılarımı düzelttim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış tatlılarım tepsinin içerisine sığmıyor arkadaşlar. bir iki saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. İnanın çok lezzetli, harika bir tatlı. Bayramda kesinlikle bu tatlıyı denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tamamen şerbetini çeken tatlımız servise hazır. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız her gün ayrı bir tarif paylaşıyorum. Paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.